Merhabalar, ben Avukat Dilara Fidan Yılmaz. Bugün sizlere mirastan çıkarma yani ıskatı anlatacağım. E, mirastan çıkarmayı daha çok belki film ve dizilerde evlatlıktan reddetmek olarak duyuyor olabilirsiniz. Fakat aslında hukukumuzda bizim evlattan reddetmek, reddolması gibi bir düzenleme yok. E, bu mirastan çıkarma, bu mirastan çıkarmak için de kanun e, iki tane sebep söylüyor. Bu iki sebebin varlığı halinde ayrı ayrı, yani varlığı halinde e, miras bırakan saklı paylarından birini ya birkaçını vasiyetname ya da miras sözleşmesiyle e, mirasından mahrum etme, çıkarma hakkı veriyor. Evet, sebeplerden ilki, e, ilk husus e, miras bırakanın ailesine, yakınlarına ve kendisine karşı ağır bir suç işlenmişse mirasçı tarafından. Buradaki ağır suçtaki aranan amaç da şöyle, işte miras bırakanın şahsına, beden bütünlüğüne, malına yönelik bir eylem, bir saldırı olması gerekiyor ve bu saldırının da aile bağlarını tamamıyla kopartan bir eylem olması gerekiyor. Buradaki ağır suçtan aslında ağır suç diye geçiyor ama ceza hukukuna gitmemesi gerekiyor aklımızın. Çünkü aranan kriterlerin hiçbirinde bu suçun tamamlanmamış olması, teşebbüs aşamasında kalması ya da suçtan dolayı mirasçının mahkumiyet alması ya da almaması hiçbir koşul ve kriteri oluşturmuyor. O yüzden ceza hukuku anlamında değil, tamamıyla aile hukuku anlamında bir eyleme ve bu fiile karşı bir yorumlama var. O yüzden her olay için ayrı bir değerlendirme gerekebilir. Ama yaşanan olayın kesinlikle aile bağlarını kopartan bir eylem olması gerekiyor. Bir diğer husus da mirasçının, miras bırakanın kendisine ve miras bırakanın aile üyelerine karşı aile hukukundan gelen yükümlülüklerini yerine getirmemişse, önemli ölçüde yerine getirmemişse. Burada zaten direkt e, Medeni Kanun'un belli hükümlerine atıf yaparak e, söylenen bir madde. Burada da e, anne babanın karşılıklı, anne baba ve çocuğun sevgisi, saygısı, birbirlerine karşı bağlılık, e, yoksulluğa düşmeden yardım etme, nafaka borcu gibi e, belli başlı maddeler var. Bunlardan doğan yükümlülükler aile bağları içerisinde yerine getirilmemişse yine e, ıskatın konusunu oluşturabiliyor. Öncelikle e, mirastan çıkarmaya karşı kimlerin e, bunu iptal ettirme hakkı var ondan bahsedelim. Saklı paylı mirasçılarım var. Saklı paylı mirasçı da e, kanunda belirlenmiş. O da şu, e, kişinin anne babası, e, sağ kalan eşi, e, çocukları, çocuk, torunları, torunlarının çocukları diye bu kişiler saklı paylı mirasçılar. E, birazdan anlatacağım dava konusuna davacı olarak katılabilecek kişiler.
Diyelim saklı paylı mirasçısınız ve mirastan çıkarıldınız. Ne yapmanız gerekiyor? Ee, iki tane dava var. Tenkis ve iptal davası. İptal davasında eğer bırakılan vasiyetname şekil itibariyle uygun değilse, şekil şartları var çünkü. Ee, onun dışı hukuka ve ahlaka aykırıysa, e, miras bırakanın bir irade sakatlığı varsa yahut da e, mi, e, mirastan çıkarma sebebinde açık bir şekilde hataya düştüyse, örneğin e, kişi oğlunun kendisini öldüreceğini, öldürmeye teşebbüs ettiğini zannederek aslında e, mirastan çıkartmış. E, fakat açık bir hataya düştüyse e, miras bırakanın vefatından sonra e, mirasta tekrardan katılabilmek için iptal davası açabiliyorsunuz. Tenkis davasından farklı olarak e, iptal davasında başarılı olunması halinde, yani kazanılması halinde miras payının tamamını alır. Tenkis davasında bahsedeceğim şimdi. Orada sadece saklı payını alabiliyor. E, çünkü miras payı, saklı pay miras payının yarısı olduğu için e, mirasta bir azalma olmuş oluyor haliyle. O yüzden iptal davasının başarılı olması halinde mirasın tamamını alıyor. Bir diğer dava çeşidimiz de tenkis davası. Tenkis davasında da e, miras bırakan vasiyetnamesinde e, yeterli bir şekilde ıskat sebebini anlatmamışsa e, ya da hiç yazmamışsa e, o zaman tenkis davası açarak e, saklı paylı mirasçı sadece saklı payını alabiliyor. E, şöyle, çünkü vasiyetnamelerde sadece miras bırakan ben e, gerekçe olarak ıskat ediyorum işte mirasımdan çıkartmak istiyorum çünkü çocuğum benimle ilgilenmedi gibi böyle çok gerekçesiz bir sebep yazdığı zaman aslında bu tenkis davasının konusunu oluşturabiliyor.